Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız gene. Bugün arkadaşlar, yani evet, bugün ben bunu Nani'yi çıkarttım. Şuradaki büyük kutudan, biliyorsunuz ki önceki videomda açılacak artık. Ha, şu ilerleyelim, şu çekelim. Heh. Evet, işte buradaki büyük kutuda Nani çıktı. Bir de buradaki büyük kutuyu da açtım. Ödüller. Evet, ödüllerdi pardon. Buradaki büyük kutuyu açtım. Buradaki savaş kutusu ve mega kutu arkadaşlar. Bu mega kutu ve savaş kutusuna gelmek istiyorum. Özellikle mega kutusuna. O zaman belki Nani'yi 3 seviye yapabilirim. Bugün Nani ile oynayacağız arkadaşlar. 10. rütbeye kadar getirmek istiyorum. O zaman başlayalım biz şöyle. Savaş topunda oynayalım. Zaten savaş topundaydım orada ama olsun. Olsun olsun. Umarım beni duyabiliyorsunuzdur arkadaşlar. Mobizen'den dolayı böyle şunu şöyle açayım da şu şeyleri. Arkadaşlar Mobizen'in yapımından dolayı biliyorsunuz ki Mobizen'den çekiyorum. Eğer başka bir video öneriniz varsa yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle şeriye verelim. Niye verdim bilmiyorum. Ay ay ay, bana niye attın ya? Dur. Öldürelim. Tamam. Şimdi şuradan Barley'e gidelim. Ya tam Barley'i patlatıyordum ya. Neyse. Hemen şu topu alalım. Biz gidelim. Arkadaşlar yani Mobizen'den dolayı biliyorsunuz ki söyleyemedim onu. Şey böyle bir takım sorunlar oluyor. Böyle hani ses şey oluyor mesela. Böyle ama şimdi hoparlörü elimle böyle kapatmıyorum. Yani normalde kapatıyor olabilirim. Kapatmayacağım. Bakalım nasıl olacak. Bir de böyle oynayacağım. Şöyle gidelim bakalım. Burada El Primo var. Ve Tomar 75 gol attı. Ve maçımız bitti. Güzel. Zaferimizi aldık. 3 yapacağım. Ondan sonra başka bir de çift hesaplaşma var. Onda da oynayabilirim. Tekrar oyna dedik bakalım. Kimler oynayacak. Evet, Brock gelmedi. Jackie geldi ama. O karşıda Surge var. Şuradan şu işareti yapalım hemen. Yani biz benimle tekrar oynamak istediği için ben bunu yapıyorum. Sen niye yapıyorsun ya? Ben sana yapmadım ki. Ya belki o da takım arkadaşlar yapmıştır. Ben ne bileyim.
Ama büyük ihtimalle bana yaptı. Bilmiyorum. Hemen şu hayır hayır hayır, öleceğim öleceğim, vallahi öleceğim. Bak vurma. Vurursan gerçekten kötü olur. Vurursan kötü olur. Kötü. Olmayacakmış tamam. Şöyle hemen gidelim. Şu an ultimi atmayacağım. Şu an hiç zaman değil yani. Şu an atabilirim. Şöyle gidelim bakalım. Şöyle güzel. Tamam. Bir ultimle öldürdüm. O da ölecek. Öldü. Ama Jackie öldürdü ya. Jesse diyorum ikidir. Bakın çıkıyor. Çok güzel. Ben bunu yapıyorum öncesinde. Son bir tane daha gol atarsak tamamdır. Şöyle gidelim bakalım ya. Şöyle yanlış yere açtım ya. Şuraya yani oraya çarptığı zaman o Surge'e, Surge sanırım, tam nasıl okulduğunu bilmiyorum. Şuradaki duvarı kıracaktı, şu sarı duvarı şu an gösterdiğim. Şurayı. İşte ondan sonra şey olacaktı. Max atabilirdi ama bilmiyorum. Yani atamayabilirdi yani. O Max'in durumuna bağlı şimdi. Şu, hadi, hadi. Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Yok, ölmeyeceğim. Hayır hayır hayır. Ah be. Ama son bir kere vurdum. Tam şey. Hayır hayır, atmasın atmasın atmasınlar. Jackie hadi. Ya niye ultini kullandın? Öldürsene onu. Dur ben öldürürüm onu peki. Hemen seni öldürmeye gidelim. Bakalım. Ay be ya. Bunu kullanmak da zor ya. Gerçekten. Bu arada ultisinden sonra sanırım böyle bir hızlanma veriyor yani. Tam emin değilim ama sanırım hızlanma veriyor. Hadi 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 hadi. Sesimi yüzde yani videonun yarısını sesimi duymamakla geçireceksiniz. Eminim. Allah. Ya şu hayır. Aldım. Tamam. Kendi kaleme böyle olarak çok gol atmışımdır ama artık atmıyorum. Ya da çok eskidendi zaten şöyle. Şimdi vur bakalım. Ay attı. Benim yüksek hasarı vurduğum biliyor arkadaşlar. Gerçekten yani yakından yani gerçek 2000 vuruyorum. Bu Bull'u öldürebilirim. Yok Bull değil de. Bir Max sanki onu öldürebilirim diye düşünüyorum. Şu öldürelim biz. Hadi ah be ya. Keşke çalıya girseymişim. Keşke.
Hayır, Sprout, hayır hayır hayır. Şöyle. Hayır, öleceğim, vallahi öleceğim. Dur biraz pusacağım ben şurada. Nerede pusacağım? Pusacağım. Şöyle gidelim. Çok büyük zıplattı yalnız. Şu gidip şu Sprout'un şeyini kıralım hemen. Güzel kırdık. Kırabiliyormuşuz o ultiyi. Güzel. Crow kaldı orada. Heh. Mortis çok yardım ediyor ya. Hareketi gördünüz mü? Çok efsaneydi. Mortis bana attı, ben de ona attım. Hayır. Ah be ya, nasıl kaçırdım ya. Dur gideceğim ben şöyle. Hayır, ölmemem lazım. Ölmemem lazım. Hayır hayır hayır. İşte bu. Attığı gibi ultisini kırdım da keşke ona hasar verseymişim. Be, bir kupa gittik ya. Nasıl ya? Neyse 15 kupa kazandık. Güzel. Tek hesaplaşmaya gireceğim. Çift yani zor oluyor. Ben giriyorum bazen çift ama. Burada şu an benim kupamda olanlar var yani şu an. Mesela 10. rütbe ve 5. seviye bir Nani bulamazsınız yani burada. Herkes level 1 ve bazıları 10 rütbe olabilir ama seviye hepsi 1 ya da 2'ler. Alamamışım ya. Şunu hemen alalım. Nani çok iyi bir karakter arkadaşlar. Yani çok güzel bence bir karakter. Nani'den sonra da Omega kutudan bir Crow istiyorum gerçekten. Crow çıkarsa gerçekten çok çok güzel olacak. Umarım burada hepsi kutuda çıkar. Beşinci olmak çünkü çok önemli yani. Bakın yani böyle duvar arkası oluyor. Yani duvar arkası dediğim şöyle. Yani bakın duvar arkası oluyor. Gördünüz mü? Bak. Bakın arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi duvar arkası oluyor. Hep duvar arkası oldu. Yani duvarın arkasından vura vura, hayır hayır. O 8 ya, o 8 yüklü hayır ya. Hemen gireceğim hemen bir. Burada kovalamacı mı oynayacağız? Evet, sanırım öyle olacak. Aha. Hemen sen hadi. Öldürüyorum öldürüyorum. Az kaldı, öldürdüm işte bu. İşte bu be, işte bu. Arıyorum bakalım nerede başka. Kimsin?
Burada mısın? Buradasın. Gördüm seni. Gel buraya. Aa. Nerede alacağım? Nerede? 8. Güzel. Aldık. Güzel. Çok güzel. Bir numarası yani. 10 kupa daha aldık. Güzel. O zaman arkadaşlar burada da videonun sonuna gelelim. Bu videoda 10 dakika oldu. 26-27. Evet arkadaşlar, o zaman videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve